Oyuncular,kulüpler. Örgüde tıkanan kaybeder.
İlk takımı vererek başlıyorum. Barcelona.
Aubameyang.
Chelsea.
Didier Drogba.
Galatasaray.
Albert Riera.
Liverpool.
Ülkemize dönelim. Ryan Babel.
Beşiktaş.
Orkun Kökçü.
Feyenoord.
Dirk Kuyt.
Fenerbahçe.
Orhan Şam.
Açıkçası emin değilim. Bir takım tahmini yapacağım. Gençler Birliği.
Henry Onyekuru.
Olympiakos.
Sergio Oliveira.
Porto.
Vincent Aboubakar.
Hatayspor.
Akintola.
Rizespor.
Vedat Muriç.
Mallorca.
Pierre Webo.
Başakşehir.
Risk alıyorum, Enzo Crivelli.
Hatırlamıyorum.
Bir takım at.
Türkiye Ligi'nden bir takım atacağım. Yani aklımda bir tahmin yok. Lazio tahmininde bulunuyorum.
İtalya'da oynadığını biliyorum bu adamın. O yüzden Torino diyorum. Yokmuş.
Kendi kendini mahvettin.
Top bende. Beklemediğim bir şekilde oyun bana kaldı. Ben de bir tahmin yapacağım. Bordo.
<laughs> Valla Doğukan tebrikler. Kaan'ın açtığı ortaya güzel bir bitiriş yaptın.
Biliyor bu sporu.
Biliyor, keşke birazcık sen de bilsen.
Buradan örgüyü tıkadığım için çok özür diliyorum herkesten.
Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.